Eczacı TV'ye hoş geldiniz değerli izleyenler. Dünya Sağlık Örgütü 17 Eylül'ü Dünya Hasta Güvenliği Günü ilan etti. Peki hasta güvenliği ne demek? Neler yapılması gerekiyor? Riskler nelerdir? Özellikle de eczacıların hasta güvenliğindeki rolü, önemi nedir? İşte bunları konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Dünya Sağlık Örgütü Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programı Yöneticisi, aynı zamanda Sağlık Bilimleri Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Toker Ergüder. Hocam hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam hasta güvenliği aslında hayatımıza, tıp literatürüne de son yıllarda özellikle gündeme gelmeye başladı. Peki Dünya Sağlık Örgütü aslında uzun yıllardır hasta güvenliğini önceliklendirdi ama ne zaman Dünya Hasta Güvenliği Günü'nü ilan etti ve burada temel amaç neydi?
Ya, tabii yani güvenli, hasta güvenliği dünyanın en önemli halk sağlığı sorunlarından biri. Ve Dünya Sağlık Örgütü de 2019 yılında 72. Sağlık Asamblesi'nde hasta güvenliği ile ilgili bir karar alıyor ve bu karar doğrultusunda 17 Eylül Dünya Hasta Güvenliği Günü olarak ilan ediyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün böyle küresel halk sağlığı günleri yıl içerisinde yaklaşık 30-35'e yakın halk sağlığı günü vardır. Mesela 31 Mayıs Dünya Sigarasız Günü, 7 Nisan Dünya Sağlık Günü gibi günlerimiz vardır. Biz bu günlerde daha çok belli bir tema üzerinde özellikle Dünya Sağlık Örgütü'ne üye ülkelerde ve tüm dünyada o konuda birazcık farkındalık yaratmaya, bu konuda karar vericilerin o konuya biraz daha önem vermesini sağlamak amacıyla belli günlerde belirli konuları gündeme getirip Dünya Sağlık Örgütü olarak bunu kutluyoruz. Dünya Hasta Güvenliği Günü de böyle bir gün ve özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün 72. Sağlık Asamblesi 2019'da bu hasta güvenliği konusunda bir küresel eylem planı da kabul ediliyor ve eylem planı doğrultusunda her yıl biz tüm dünyada Dünya Sağlık Örgütü olarak Türkiye'de, başka ülkelerde de bunu kutluyoruz.
Peki ne oldu da böyle bir farkındalık yaratmak amacıyla Dünya Hasta Güvenliği Günü ilan edildi? Neden bunun üzerinde ısrarla duruyor Dünya Sağlık Örgütü?
Ya şimdi tabii şöyle, yani küresel olarak her yıl yaklaşık 3 milyon kişi bu yanlış teşhis, yanlış tedavi, bakım hizmetlerinin yanlış uygulanması sonucunda zarar görüyor ve hatta yaklaşık 2,6 milyon insan hayatını kaybediyor. Ve bu olayların da yani dünyada yaklaşık Dünya Sağlık Örgütü'nde Bildirilen hasta güvenliği konusunda yılda yaklaşık 134 milyon adet olay meydana geliyor. Yani bunlar teşhis yanlış olabilir, tedavi yanlış olabilir, hasta bakımı yanlış olabilir, hastanede yapılan müdahaleler yanlış olabilir ve insanlar bundan yanlış, nasıl diyeyim, zararlı etkileri var ve yaklaşık da tüm bu zararlı müdahaleler tüm sağlık hizmet maliyetinin %15'ine denk geliyor. Ve bizim tıp kitaplarımızda, eczacılık kitaplarımızda, diş hekimliği kitaplarımızda birinci maddemiz önce zarar vermedir. Yani bizim temel hedefimiz öncelikle hastaya zarar vermemektir. O yüzden de hasta güvenliği kavramı da buradan geliyor. Yani bizim karşımıza çıkan hastaya öncelikle zarar vermemek ve o hastanın işte teşhisinden başlayıp tedavisine, oradan hastalık yönetimine ve bakımına kadar bu tüm süreçlerde öncelikle hastaya zarar vermemiz gerekiyor ve Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda dediğim gibi daha fazla farkındalık yaratmaya çalışıyor. Tabii bir yandan da yani tıp çok ilerliyor. Yapay zeka, ileri teknolojilerin ortaya çıkması, işte patolojiler, mamografiler, tomografiler, MR'lar. Tabii bunlar da bir yandan bu baskı yapıyor. Birazcık da biz şeyden de kaçınmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta diyelim ki bir patolog arkadaşımız, bir radyolog arkadaşımız okuyacağı bir filmle çok kritik bir karar veriyor. Yani onun koyacağı teşhis insanın hayatının ondan sonraki tüm tedavisini etkiliyor. Yani o aşamalarda çok önemli. O yüzden de şey var, yani özellikle bu tanıya güvenmeme, hekim değişiklikleri, gereksiz ilaç kullanımları, gereksiz testleri de önlemek için işte Dünya Sağlık Örgütü bu Dünya Hasta Güvenliği Günü'nde mümkün olduğu kadar farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Tabii önemli olan bu Dünya Sağlık Örgütü tarafından işte bu eylem planı doğrultusunda alınan kararların, mesajların tüm ülkeler tarafından alınması, kabul edilmesi ve uygulanmaya konması.
Evet. Peki eczacıların rolü nedir hasta güvenliğinde? Aslında çok kritik, önemli bir role sahip eczacılarda. Biraz bundan bahsedelim mi?
Tabii aslında bizim yani hasta yönetimi dediğimiz, hasta güvenliği dediğimiz bir bütün. Yani sonuçta sağlık da bir bütün. Yani sağlık tüm mesleklerin bir arada olup kişileri iyilik ve sağlık hali sunmaları için bir araya geldikleri bir alan, bir bilim dalı. Tabii burada da bu sağlık hizmet sunumunun bir parçası olarak da eczacı arkadaşlarımıza çok önemli görevler düşüyor. Bir de tabii Türkiye'de özellikle yapılan çalışmalarda kişilerin eczanelere ulaşımları nispeten daha kolay. Yani sonuçta ve Bilkent Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada öğrencilerin bir iletişim tezinde eczacıların güvenirliği de daha fazla. Yani bizde insanlar daha fazla hemen en yakındaki eczacı amcaya, eczacı teyzeye, eczacı beye, eczacı hanıma gidip onlardan tavsiyeler alıyorlar ve
Hı hı. Tabii en yakın sağlık danışmanı diyoruz ve aynı zamanda güvenilirlik oranı da yüksek olması çok önemli.
güvenlik oranı. Tabii bu arada işte hasta güvenliği derken de özellikle bizim için ilaç yönetimi önemli. Yani burada eczacı arkadaşlarımız ve bunlara yurt dışında genel olarak community pharmacy diyorlar. Yani toplum eczanesi. Bizde serbest eczacı diyorlar.
Hı hı.
Yani özellikle bu toplum yani eczacı arkadaşlar özellikle bu ilaç yönetimi konusunda hastaların bu tedavileri sırasında doğru dozda, doğru zamanda ilaçları almaları, işte bir yan etki çıktığında onları hemen en yakın aile hekimine ya da hastaneye yönlendirme çok önemli. Yine bu ilaçların nasıl alınacağı konusunda eğitim çok önemli. Yani sonuçta ben hekimim ve biz reçeteyi yazıyoruz. Sonuçta orada mümkün olduğu kadar açıklamaya çalışıyoruz. İşte ilacı günde 3 sefer tok karnına alacaksın, yatmadan önce alacaksın vesaire diye ama birazcık orada eczacı arkadaşlarımızın da yani özellikle ilaçların etkileşimleri, alerjiler, olası yan etkiler konusunda ve bu ilaç kullanımı konusunda biraz daha fazla açıklamaları lazım. Yine ilaca uyum önemli. Mesela çok güzel bir örnek vereyim size ben. Yani Türkiye dünyada hipertansiyon konusunda tüm vatandaşlarına ücretsiz ilaç sağlayan ender ülkelerden biri. Yani Türkiye'deki herkes hipertansiyonu olduğunda gidip hekimine ilacını yazdırdığında gidip Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, eczaneden ilaçlarını ücretsiz olarak alabiliyor. Ama tüm bunlara rağmen Türkiye'deki kontrol altındaki yüksek tansiyon oranı %27 civarında. Yani sonuçta biz bu kadar herkesin ilacını, herkese sağlık hizmeti sunuyoruz, ilaçlarını ücretsiz veriyoruz. Buna rağmen hipertansiyonu kontrol altına alamıyoruz.
Neden?
Neden? Sonuçta işte hastaların bu tedaviye uyumları çok önemli. Yani bir yandan biz kişilere antihipertansif verirken bir yandan o kişi işte sağlıklı yaşam becerilerini geliştiremiyor, tuz yemeyi kısıtlayamıyor. Yani şeyi de bilmiyoruz. Yani belki ilaçlarını düzenli almıyor, istenilen saatte almıyor. Tabii burada şu çok önemli. Biz yine Türk Eczacılar Birliği ile 3 sene önce bir pilot proje yaptık.
Hipertansiyonun kontrolüyle ilgili Uşak, Çankırı ve Erzincan'da bunu uyguladık. Orada biz Türk Eczacılar Birliği ve o bölgedeki Eczacılar Odası ve eczacı arkadaşlarla aile hekimlerini bir araya getirdik. Sağlık çalışanlarını bir araya getirdik. Özellikle bu hipertansiyonun tedavisinde nasıl beraber çalışabiliriz? Bir de tabii Türkiye'de bu muadil ilaç diye bir şey var. Yani sonuçta hekim arkadaşlarımız ilacı yazıyorlar. Onlar eczaneye gidiyorlar. Belki o ilaç eczanede olmayınca eczacı arkadaşımız muadil bir ilaç önerebiliyor. Ve o konuda ben çok inanıyorum. Yani mutlaka orada mesela bu hipertansiyon örneğini verdim. Bu ilaca uyum ve ilaç rejimlerinin takip edilmesi konusunda eczacı arkadaşlara, yani bu hasta güvenliği açısından çok önemli roller düşüyor. Bir de tabii şey var, yani burada sağlığın teşviki ve geliştirilmesi. Yani sonuçta demin dedim, yani Türkiye'de işte yaklaşık 30 bine yakın toplum eczanesi var ve bunlar insanların ulaşımı da kolay. Yani birazcık burada eczacılar özellikle hasta güvenliği, hastanın kendi sağlık sorumluluğunu alması konusunda çok önemli eğitimler ve destekler verebilirler. Özellikle bu Türk Eczacıları Birliği'nin yürüttüğü Rehber Eczanem programı bunun çok güzel bir örneği aslında. Ve ben şuna inanıyorum. Yani bizim tüm eczacı arkadaşlarımız herhangi bir sebepten ne olursa olsun gelen kişiye birazcık onun kendi sağlığından sorumluluğunu hatırlatıp ondan sonra birazcık işte sigara içip içmediğini, tansiyon durumunu, egzersiz sağlığını, beslenmesi konusunda yani çok ufak tavsiyeler de bulunsa çok önemli.
Egzersiz yapıp yapmadığı, beslenmesi.
Tabii bir yandan da eczacı arkadaşlarımız çok yoğun tempoda çalışıyorlar. Biraz onların da kendi sağlıklarını, tabii burada onlara da bir öneri. Ben de elimden geldiği kadar yürüyorum, spor yapmaya çalışıyorum. Fırsat buldukça onlar da yani birazcık sağlıklı beslenme, fizik aktiviteye önem versinler. Yani mesela nasıl diyeyim, yani belki Ankara, İstanbul'da zor ama mesela daha küçük ölçeklilerde bir eczacı arkadaşımızın çıkıp işte bir saat yürümesi ve eminim ki o bölgedeki insanlara çok iyi bir rol model olacaktır. Yani eczacı bey yürüyorsa hadi gelin biz de yürüyelim beraber. İşte eczacı bey sağlıklı besleniyorsa, eczacı hanım sağlıklı besleniyorsa biz de beraber yürüyelim diye çok önemli rol model de olabilirler. Yani dediğim gibi bu konularda eczacılara çok önemli roller, yani hasta güvenliği açısından ve özellikle bu ilaç endikasyonları, olası etkileri mutlaka hastalara en rahat eczacı arkadaşlar söyleyebilir. Yani bak bu ilaçları sana hekim arkadaşımız reçete etmiş, İşte sen de tedaviye başlıyorsun ama işte bu bir takım yan etkiler olabilir. Bunlar ortaya çıkarsa hemen ya bana ya da en yakın aile hekimine git ya da mutlaka şey diye bu konuda ben çok önemli rolleri olacağına inanıyorum.
Zaten kendi mahallemizde, yaşadığımız kendi mahallemizdeki eczacılara gidiyoruz ve onlar bizim en yakın sağlık danışmanımız. Aslında bizim belki de sağlık profilimizi bizden daha iyi biliyor oradaki eczacılar. Daha önce kullandığımız ilaçları, Bunların hepsinin bir bütünleşik olarak tedavide nasıl bir yer edineceği, belki ben tansiyon ilacı kullanıyorum ama doktor bana başka bir ilaç yazdı, başka bir hastalıkla ilgili olarak beni uyarabilir. Bak sen tansiyon ilacı da kullanıyordun ama bu ilaçla etkileşimi şöyle olabilir diye. Bu konuda aslında çok saç ayaklı. Yani doktoru, hastası, eczacısı çok saç ayağı çok olan, birden fazla olan bir sistem görüyorum ben burada.
Tabii burada şey çok önemli. Yani sonuçta biz bunu demin bahsettiğim Çankırı, Erzincan, Uşak'ta yaptığımız projede gördük. Özellikle etkili iletişim çok önemli. Yani burada da eczacı arkadaşlara çok önemli roller düşüyor. Yani hem hastayla çok etkili bir iletişim hem de oradaki hekimlerle etkili ve iyi bir iletişim çok önemli. Mesela biz o projede hekim arkadaşlarımızı, eczacı arkadaşlarımızı, hatta o aile hekimliğinde çalışan hemşire arkadaşlarımızı bir araya getirmiştik. Ve o iletişim çok önemli. Yani sonuçta hastanın tedavisini organize ederken, hastanın hastalığını yönetirken o iletişim ve bu meslekler arası toplantılar çok önemli. Benim de orada, yani ben bunu diğer eğitimlerde de sürekli söylüyorum. Aile hekimliği arkadaşlarla yaptığımız toplantılarda. Yani onlara da mümkün olduğu kadar bölgedeki eczacı arkadaşlarla iletişime geçsinler, işbirliği yapsınlar, konuşsunlar, bir araya gelsinler. Yani bazen hakikaten bu hastalık yönetimi çok, nasıl diyeyim, çok sektörlü bir iş ve herkesin de buraya mutlaka bir katkısının olması gerekiyor.
Her yıl farklı bir tema belirleniyor. 2019 yılında ilk olarak hasta güvenliği, küresel sağlık önceliği denmişti. Bu yılda tanı ile ilgili bir tema var. Tam olarak bu tema nedir? Bu temayla hedeflenen nedir?
Ya, bu yılki temamız hasta güvenliği için teşhisin iyileştirilmesi ve doğru yapın, güvenli hale getirin. Yani teşhisleri doğru yapın ve güvenli hale getirin. Çünkü şey var, yani genel sağlık hizmet sunumunda bu teşhisten kaynaklanan zararlar yaklaşık %16. Yani bu kişilere verilen zararların %16'sı insanlara yanlış teşhis konulmasından ortaya çıkıyor.
Bunun nedenleri arasında ne geçiyor? Yani o sırada hastanın öyküsü mü yeterli dinlenmiyor?
Ya işte burada tabii yani hastanın öyküsü olabilir, yanlış anamnez alınması olabilir, yani müdahalenin yanlış olması olabilir.
Hasta mı yanlış yönlendiriyor?
Tabii dediğim gibi yani mesela bir kişiye sadece biz anamnez veyahut da bir takım laboratuvar değil, yani mesela patoloji, işte MR'lar, tomografiler, mamografiler vesaire çekiliyor. Yani burada mutlaka çok iyi bir şekilde bunların inceleyip kişilere çok doğru tanıların konması lazım. Gerçi yavaş yavaş tabii yani bu sağlıkta bu yapay zeka mümkün olduğu kadar teknolojiler, hastalık ve sağlık bilgi sistemleri bunları insan hatalarını azaltmaya yönelik. Ama yine dediğim gibi yani bu yılki mesajın en önemlisi Uygun zamanda uygun teşhisin konulması, doğru zamanda konulması ve kişilere mutlaka bu teşhis süreçlerini anlatmak. Yani önce biz sizden bir anamnez alacağız, sonra işte muayene edeceğiz, daha sonra diğer laboratuvar testlerinizi yapacağız vesaire ve tüm bunlar hakkında hastayı iyi bir şekilde bilgilendirmek lazım. İşte diyelim açlık kan şekeri verecekse sabah aç karnına gelmesi, diyelim 24 saat idrar toplayacaksa idrarı hangi aralıklarla toplayacak, nasıl toplayacak, yani mutlaka o kişinin yaptığı testler konusunda çok iyi bilgilendirmek lazım. Tabii bir de dediğim gibi bu teşhis dediğimiz şey bir ekip işi ve mutlaka hastaları, aileleri ve sağlık çalışanlarını bu konuda çok iyi bilgilendirip eğitmek lazım. Ama dediğim gibi yani bu sadece teşhisi çok iyi sağlayabilirsek %16 oranında bu hasta güvenliğinden kaynaklanan zararları azaltabiliyoruz.
Küçümsenecek bir rakam değil çünkü %16.
Dünya Sağlık Örgütü de tabii bu konuda şey var. Yani bütün ülkelerde özellikle bu tanısal hataların en aza indirilmesi konusunda ülkelere uyarı. Tabii burada mutlaka özellikle bu tanıyı koyacak kişilerin eğitilmesi, bu tanı rehberlerinin, süreçlerinin yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor.
Eczacıların da bu noktada önemli bir rolü yok mu? Bizim mesela daha önce Güneydoğu Anadolu bölgesinde çekmiş olduğumuz görüntülerde bir vatandaşımız söylemişti bize. Eczacının kendi köyündeki eczacısının uyarısıyla hastaneye giderek kendisine şeker hastalığı teşhisi konuyordu. Bu noktada eczacının yönlendirmesi, o doğru iletişim dediğimiz noktada da önemi ortaya çıkıyor değil mi?
Zaten bunu ben hep en başından beri söylüyorum. Yani mutlaka eczacı arkadaşlarımız hastaları doğru yere, doğru şekilde yönlendirebilirler. Çünkü dediğim gibi yani biraz daha toplumla iç içe oldukları için yani kişiler oralara daha rahat gidebiliyorlar. Oralarda da eczacı arkadaşlara işte bir sıkıntılarını, dertlerini anlattıklarında eczacı arkadaşlar da oradan bir takım yorumlar yapıp o kişileri en doğru yere, işte aile hekimine ya da ne bileyim işte bir kişi ağzının kurumasından, gece çok fazla idrarı çıkmasından vesaire bahsediyorsa ya işte bunda bir olası diyabet olabileceğini düşünüp işte ya sende diyabet olabilir, işte fazla su içiyorsun son zamanlarda, işte hemen bir aile hekimine git, sana bir açlık kan şekeri bakılsın veyahut da filan hastaneye git, sana bir açlık kan şekeri bakılmasına fayda var diye doğru yere yönlendirebilirler. Dediğim gibi ama bu bir süreç. Yani sonuçta bu teşhisin doğru konması, işte laboratuvar ayağı var, hekim ayağı var, pek çok ayaklı bir şey. Ama tabii burada Dünya Sağlık Örgütü özellikle bu zararların azaltılması için hastanın çok iyi bilgilendirip, yani hastaların da bu teşhis sürecinde hekim arkadaşlarımıza destek olmaları, onların önerileri doğrultusunda davranmaları, işte testleri vesaire zamanda gelmeleri, zamanında yapmaları gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Verdiğiniz bilgiler gerçekten çok kıymetliydi, çok önemli mesajlarınız oldu. Tekrar çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Dünya Sağlık Örgütü farkındalık yaratmak amacıyla 17 Eylül'ü Dünya Hasta Güvenliği Günü ilan etti. Hasta güvenliği kuşkusuz sağlık hizmet sunumunun vazgeçilmez bir parçası değerli izleyenler. Bizler de sizlere sağlıklı günler diliyoruz. Hoşçakalın.